Yasayı çek, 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 yasayı çek.
Bu yürüyüşten umutluyuz. İnşallah başaracağız. Yasa geri çekilir. Sokaktaki hayvanlarımızı kesinlikle vermiyoruz.
Kısırlaştırma seferberliği başlatılmalı. Çünkü Allah'ın yarattığı her canın yaşam hakkı var kendi dünyasında.
Lütfen sesimiz duyulsun.
Yasayı lütfen iptal edin. Geri çekilmesi için gereken her şeyi yapın. Halkımızın, hayvanseverlerin sesini duyun diye bir kez daha buradan sesleniyoruz, duyuruyoruz. Hayvanlarımızı sahiplenmeye, korumaya, onların yaşaması için mücadele etmeye kararlıyız.
Tüm itirazlara rağmen, tüm bilimsel görüşlere rağmen yasa geçti. Ama biz mücadelemizi bırakmadık, bırakmayız.